Vatandaşın gerçek gündeminde ne var?
Ha, tamam sor.
Ne var efendim vatandaşın gerçek gündeminde?
Vatandaşın gerçek gündemi şu. Ekonomi. Başka bir şey değil. Ne? Ev kirası. Dışarıdaki yiyecekler. Gıda enflasyonu özellikle. Gün geçtikçe daha kötüye gidiyor. Ben kendim toptancıyım mesela. Un üzerine satış yapıyorum. Gıda sektöründe börekçiler, yufkacılar. Orada bile mesela una bir yıl içinde gelen zam toplamda 500 TL. Sorsam biz kendi buğdayımızı üreten bir ülkeyiz. Toprağımız var, üretim dahi yok. Ne oluyor? Yurt dışından geliyor. Bu nereye yansıyor? Poğaça fiyatına yansıyor. Şu an ekonomi diyorum ya. Adam gelip, ben canlı şahit oluyorum bunlara. Adam gelip normalde 2 poğaça yiyeceğine 3 poğaça yiyeceğine şu an 1 poğaça yiyebiliyor. Bir poğaçayı öderken bile kredi kartıyla çekiyor 20 TL. Bu sefer baktığında diğer taraftan vergi yükü var esnafın. O ne? Adam %1'le mal girişi yapıyor. Post çektiği için %8'e çıkış yapıyor. Bu sefer ne oluyor? Esnaf da etkileniyor. Şu an gıda sektörü diyorsun değil mi? Gıda sektörü bitti. Vatandaşın gündemi bu. Ev kiraları. Geçinememezlik. Ben bekarım. 36 yaşındayım. Şimdi diyorlar ya mesela evlenin diye. Allah'a şükür benim normal şartlar durumum baktığında normal. Ben bile korkuyorum ama.
Sen bile yani.
Ya niye korkuyorum? Ben şu an dairem var, arabam var. Kendi işimiz, okey. Ama babacığım evlendiğin zaman o evi geçinebilmek kolay değil. Bir de artık zaman da değişti. Ben ondan bile çekiniyorum. Ben bekar halimde şu an bak kavga çıktı.
Biz buradayız, orada kavga çıkıyor bak hesabını yap.
Ülkedeki ama niye çıkıyor biliyor musun? İnsanlar çünkü şu an tuttuğu partileri taraftar gibi tutuyor.
Taraftar gibi, evet.
Kişiyi seçmiyor. Bak ben bu hükümete de oy verdim ilk geldiğinde. Ondan sonra baktı ki benim fikirlerime uymuyor. Ben gittim başka. Ben her zaman kişiye oy verdim. Ya takım ben taraftarda yaparsın, sporda tutarsın. Kalkıp bunlar işte parti gibi, takım gibi parti tutuyorlar. Gelip burada kavga ediyorlar ve bunlar bizim geleceğimizi belirleyen kitle işte.
Ülkeye zarar veriyor mu?
Ben bundan dolayı. Gençlerin gündemi ne biliyor musun? Vatandaşın gündemi, ekonomi, gençlerin gündemi de bunlar. Olay bu. Benim diyeceğim bu.
Teşekkür ederim.
Belli değil.
Gel abi gel.
Tabii yani. Aynen böyle. Benim böyle uzun bir, ben Osmanlı'dan gelme, Karaman'danım. Ama bak bakalım kaç kişi nereden gelme. Hep ne olduğunuz belli değil.
Gel abi gel gel. Gel abi gel, soru soralım.
Ben de saf Türk'üm ama nerede, kime çalıştığınız belli değil. Boş verin. Bir taraftan bir kırmalığınız var. Tamam, ben de Atatürkçü.
Atatürkçüyüz.
Atatürk böyle olmaz.
Abi sakin sakin güzel gel.
Tarikat marikat değiliz biz.
Vatanını, milletini severip çalışan en iyi vatan, en iyi çalışan en iyi Atatürkçüdür.
Atatürkçüyüz. Ha, biz tarikat değiliz. Atatürkçüyüz biz.
En iyi çalışan en iyi Müslümandır.
Ya ülkenin haline bakın beyefendi. Ülkenin haline bakın.
Ülkenin hali, ne var ülkenin halinde?
Ülkenin hali mahvolmuş, bitmiş.
Kimsenin ulaşmadığı yerlere geldik.
Ya bu kafayla gitmeyin.
Kimse bizim yerli bir noktaya gelin.
Bu kafayla gitmeyin.
Siz burayı bırakın, ülkenizle beraber olun. Anladın mı? Siz başka tarafa kafayla yaşayamazsınız. Başkasına faydası olmaz.
Abi hocam sizin kafanız belli zaten.
Bu ülke.
Görüyorsunuz ortalığı ya.
Bak hala senin kafan benim, bırak bunu.
Hayır belli. Nasıl bırak? Niye bırakayım ben?
Benim kafam yerimde, senin kafan yerine gelsin.
Ortalığı görüyorsun.
Ya burada şov yapmayın lütfen ya.
Hayır, siz yapıyorsunuz şovu.
Şov yapıyorsunuz. Yani ben açıkça diyorum ki Atatürkçüyüm.
Ülkeyi aşağılamakla, ülkeyi bilmem ne yapmak.
Atatürk'ün ilke ve inkılaplarından gidiyorum.
Bırak Atatürkçü, Atatürkçü geçti. Hala Atatürk'ün yolundan git. Lafını arka arkaya yapma.
Gidiyorum.
Sadece geyik yapıyorsunuz.
Konu ülke değil abi.
Siz Atatürkçü değilsiniz.
Karşı çıkıyorsunuz. Karşı çıkıyorsunuz beyefendi.
Siz Atatürkçü değilsiniz.
Gel abi gel.
Atatürkçü böyle olmaz.
Hocam sorar mısın?
Abi.
Atatürkçü ya çalışan vatanseverdir.
Abi bir saniye abi. Ne durumda abi alım gücü vatandaşı?
Var kardeşim, herkes bir şey alıyor.
Neden geçinemiyorum diyor bu hükümet.
Geçiniyor kardeşim, gücümüzü geç.
Ama bu hükümete oy veren de diyor geçinemiyorum diyor.
Ha geçiniyor kardeşim.
Yok bir şey soruyorum abi, cevap verin diyor.
Aç gözlülük.
Makarna yiyorsun beyefendi.
16 bin lira maaşta 35 bin lira kirayı nasıl veriyormuş?
Makarna yiyorsun, makarna makarna.
Sorunu sor.
Çalışma çalışma.
Ha?
Peki abi Bahçeli'nin
Yeme makarnayı zaten. Makarna yenmez. Zararlı.
abi Bahçeli'nin İmralı çıkışı var.
Boş ver.
Bir saniye, bir saniye abi. Bahçeli'nin İmralı çıkışı var abi.
Boş ver. Siz ancak bu Bakırköy çevresinde geyik.
Abi bir saniye, bir saniye.
Bak siz Bakırköy çevresinde geyik yaparsınız.
İmralı. Abi dinler misin? Dinler misin? Ama bak cevap veremeyince kaçıyorsun.
Boş ver. Kaçmam ben. Ne kaçacağım?
İmralı çıkışı var.
Sen neyinden kaçacağım senin?
Bahçeli'nin bir saniye abi. Bahçeli'nin İmralı çıkışı var abi.
Bak hala beyninden bahsediyor.
Hayır, niye bakıyorum?
Ya senin beynin olsa bana bu lafı söylemezsin ya.
Söylerim, niye söylemeyeyim ben?
Sen de beyin olsa bunu bana söylemezsin.
Hayır, söyleyeceksin. Sen de beyin yok.
Bak hakaret edeceksiniz
Herkes söylüyor. Herkes hatalı mı?
Tamam.
ondan sonra ben...
Teşekkür ederim.
Ne bağırması?
Hayır, teşekkür ederim abi. Abi devam et, devam et. Teşekkür et. Kavga çıkacak.
Hadi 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 hadi.
Devam et abi, devam et. Tamam, teşekkür ederim abi.
Kavgasının yeri var. Ne kavgası ya?
Abi teşekkür ettik. Teşekkür ettik abi.
Tavuk yemiyor, makarna yiyor, makarna yiyor.
Vallahi.
Yiyor abi, makarna yiyor.
Ne durumda vatandaş?
Makarna yiyor. Makarna yiyor, hamur beyin, anladın mı? Köfte ekmek köfte yapıyor ya, ekmek basa basa karbonhidrat yiye yiye hamur beyin oldu. O yüzden. Bundan sebep.
Sence ne durumda abi alım gücü vatandaşın geçimi?
Ne oğlum 200 TL
Vatandaşın alım durumu çok kötü. Hayat pahalı. İnsanların ev kirası, aldığı maaş ev kirasının yarısı. Ya böyle bir ortam olabilir mi hocam ya?
illegal yapıyorlar mecbur.
İnsanlar şu anda açlıktan ölüyorlar. Adam evinin kirasını ödemiyor, maaşını alamıyor. Asgari ücret, emekli maaşları ne kadar? Ben de emekliyim. 16 bin lira emekli maaşım olur. 17 bin lira emekli maaşım olur ya. Ya o yüzden söyleyeceklerim bu kadar yani.
Haksız her zaman bağırır abi.
Ha düşünün yani, o adam haksızken kesinlikle bağırıyor.
Haksız. Makarna yiyor, hamur beyni, köfte yapayım derken karbonhidrat, ekmek basa basa beyin çalışmıyor.
Ya bunlar gibi sen yani yüzlerce insanla konuşuyorsun. Ben seni devamlı takip ediyorum, izliyorum.
Vallahi abi çalışıyoruz hala kazanç yok.
Çok iyi yapıyorsunuz, program yapıyorsunuz.
Abi illegal yapmadan olmuyor biliyor musun? Yani çalmadan, illegal yapmadan olmuyor, anladın mı? Yani vergi şey kontrol ediyorlar ya.
Teşekkür ederim, çok sağ ol.
Bizi zehirlemelerini de haber yaparsanız güzel olur.
Yapalım tabii tabii abla. Ne durumu abla peki abla? Hastalıklar yayılıyor mu?
Tabii ben sağlıkçıyım. Yani insanlardaki üst solunum yolu enfeksiyonları, bağırsak vakaları, bunların hepsi gökyüzüne bakın, sadece uçağın bıraktığı lekeler, sonrasındaki bir grileşme var. Ama bu kimsenin umurunda değil. Çünkü bir devlet yok başımızda. Ekonomi berbat, sokakta çocukların durumu berbat, eğitim sistemi berbat. Ben bir anne olarak, bir vatandaş olarak bu duruma çok üzülüyorum. Yani ne kadar konuşsak da boş, hiçbir işe de yaramıyor. Bu daha da acı veren bir durum.
Sanki her şey çok güzelmiş gibi gösteriliyor ama hiçbir şey güzel gitmiyor. Keza kim gelirse gelsin ben ülkemizi yönetebilecek hiç kimseyi görmüyorum. Çünkü hepsi bir plan, bir proje, zaman.
Kendi çıkarları için.
Tabii ki zamanında neydi? İşte yok terörist başını olursa şöyledir, böyledir. Ne oldu? Şimdi İmralı'ya giderim diyor. Demek ki hepsi oyunmuş. Hepsi bizi kandırmak için bir planmış. Yani biz borçlu olduğumuz sürece başkalarının emirlerini uygulamaya mahkumuz. Biz özgür falan değiliz. Hikaye. Yani biz sadece kendimizi rahatlatıyoruz. Hiçbir anlamda özgürlüğümüz yok.
Siyonizmin emirleri de geliyor mu ablam?
Kesinlikle. Ben bu konularla da çok detaycı bir insanım.
Araştırıyoruz değil mi abla?
Evet, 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 evet.
Çok şükür abla.
Yani Allah akıl vermiş.
Şüphesiz ki.
Hani koyun tabiri var ya. Bu sadece insanlarda şu an şu algı var. Ben bunu söylediğimde bana şey diyorlar. Ya sen işine baksana. İşte işine git, evine gel. Sana ne kim ne yaparsa yapsın. Zaten sana ne kim ne yaparsa yapsın demekten herkesin beyni uyuşuk. Dizi, futbol, internet, insanın başka bir alanı yok. Kitap okuma gibi bir şey yok. Artık yok yok kimse araştırmıyor.
Araştırmıyor.
Yani ben bir gazete okunacaksa gazeteyi elime alıp okuma taraftarıyım. Ben 45 yaşına gireceğim. Toplum bilinçsiz, gençler bilinçsiz. Üzülüyorum ama elimizden bir şey gelmiyor. Ne yapabiliyorum? Yapabildiğim, kendimce inandığım bir protesto varsa katılmaya çalışıyorum. Sosyal medyada yapabileceğim bir şey varsa yapmaya çalışıyorum. Bilmiyorum, bu yüzden belki de günün birinde bir gün polis gelir alır beni.
Allah korusun inşallah.
Allah korusun ama ülke öyle, adalet yok.
Tabii ki.
Yani kişiye göre adalet var.
Beni 47 gün aldılar ya. 47. Vallahi şaka gibi bak.
Alırlar. Yani düşünce özgürlüğü bu ülkede yasak. Hani ben kapalı olabilirim ama kapalı olduğunuzda şey zannediliyor.
Estağfurullah. Kapalı açık yok abla. Vallahi yok, yemin ederim.
Şöyle bir algı var.
İnsan var, insan. İnsan var.
İnsan var bak ablanın ne diyor.
Şöyle bir algı var. Kapalı olduğunuzda sanki AK Partili işte her
AK Partili düşünüyorlar. Hayır.
Evet bazıları öyle yanılgı da var.
onu geçmişte ben AK Parti'yi de destekledim. Üye de oldum. Şu an hiçbir siyasi partiye üye de değilim. Hiçbirini de desteklemiyorum. Benim ideallerimi, benim bakış açımı karşılayacak hiç kimse yok bu ülkede. Umarım iyi insanlar gelir, iyi şeyler olur.
Ama oy kullanalım yani. Memleketin geleceği için.
Kime vereceğim?
Kime vereceksiniz?
Hiç kimseye vermeyeceğim.
Şimdi 20 sene kaldılar ya burada. Artık bir gitsinler, bir de diğerlerini.
Şimdi şöyle ablacığım, gitsin, gitmek problem değil. Yerine gelecek kişi de kendi fikirlerini yürütemeyecek ki. Yani biz
Bir emir komuta merkezi olacak diyor.
ciddi anlamda borçlu bir ülkeyiz. Güya doğalgaz çıkarıyoruz. Şu an Rusya'dan şöyle çıkmıyor.
Siz inanıyor musunuz doğalgazın çıktığına?
Ayrı mesele de Rusya'ya doğalgazı Rusya'dan daha uyguna alıyorduk. Şu an Amerika'dan daha pahalıya biz doğalgaz alıp burada onların kurduğu şirketlerde işleyip bize daha pahalıya satılacak. Yani niye Rusya dururken Amerika'dan getiriyoruz? Daha neler neler görünen görünmeyen bir sürü şey var.
Tek kişi, ayıptır söylemesi, evde zaten bir tek televizyonumun arkasında led ışık yanıyor. Başka hiçbir şey yok. Evde çalışan bir buzdolabı zaten bir kişinin bulaşığından ne olacak? Yemin ediyorum en kral geldiği 400 lira geldim, gözlerim açılıyordu. 1800 lira elektrik faturası nedir ya? Aldatmaca, devlet ödüyormuş yarısını.
Ne ödüyormuş?
Ay 600-700 liraya. Ya siz bu kadar insanları aptal mı zannediyorsunuz? Hepimiz okul mezunlarıyız.
Yani şimdi şöyle burada inanın konuşmaya kalkarsak ben size 24 saat birçok şey anlatırım. Ama ben ne ülkemin gidişatından memnunum, ne adalet sisteminden, ne eğitimden, ne ekonomiden, hiçbir şeyden memnun değilim.
Ama
Umarım iyi şeyler bizi bulur ama halk akıllanmadığı sürece, ayaklanmadığı sürece, kitap okumadığı sürece, Kur'an-ı Kerim'i meal okumadığı sürece, öyle Kur'an-ı Kerim tabii ki geçirmediği sürece öyle ölülerin arkasından Fatiha,
Anlayıp hayatına da geçirmediği sürece.
üç kulu vallahi bir elham ya tamam.
Yasin okumakla hiçbir şey olmuyor. Bunu bizim kendi hayatımıza idame ettirmemiz lazım. Ben yine de iyi ve güzele umutla olsun diyorum.
Abla geçimi
Ben ekonomi o kadar iyiyim, ben iyiyim yani. Emekliyim ama iyiyim.
nasıl, emekli ne kadar maaş alıyor?
Vallahi azalıyorum. Eşim öldü 15 milyon 800.
Nasıl ay sonunu getiriyorsun abla 15 bin lirayla?
Getiriyorum, evim var, kira değil. Yani arabam da var. Yani şimdiye de çok da mutlu yaşadım.
Ablanın durumu iyi.
Ben Tayyipçiyim. Tamam.
Bravo. Helal olsun sana.
Tayyip.
Çok güzel.
Ben Tayyipçiyim. Tayyip'i de çok seviyorum.
Ne kadar seviyorsun abla?
Çok çok seviyorum.
Sevmeyen var mı onu?
Çok seviyorum. Var.
Nerede?
Var.
Hani?
Hani bilmeyen bilmiyor. Ben Tayyip'in koyusuyum. Kim ne derse desin.
Tamam.
Ben onun için ölürüm. Öl desin ölürüm.
Aman aman
Vallahi billahi.
İnşallah, inşallah, inşallah.
aman ya öl öl.
Amin, amin, amin.
İnşallah.
Allah gecinden vermesin.
İnşallah
Bir an evvel, bir an evvel öl.
Tayyip için ölürüm. Geçin. Sen ne karışıyorsun?
Ya inşallah.
Sen ne
Ablacı Tayyip
Yok,
karışıyorsun bana?
için ölüyor.
hayır.
İnşallah.
Ölürüm dedin de ben de inşallah dedim. Kötü bir şey demedim ki.
Ama inşallah ki he tamam.
Yani.
He kötü bir şey demedim tamam. Tamam kardeşim tamam oğlum.
Teşekkür ederim abla, çok sağ ol.
İyi günler.
Ne durumda vatandaşın alım gücü?
Vallahi kişiden kişiye değişiyor bu iş.
Asgari ücretli emekliye göre nasıl?
Yani dediğim gibi kişiden kişiye, kimine sorarsan kriz var, kimine göre kriz yok. Yani tamamen aslında yüzdelik bantta
Rakamlara bakarsak kriz var mı?
rakamlar, hangi rakamlar?
TÜİK'ün verdiği rakamlar.
Ya şimdi onlara değil de piyasaya göre ben konuşuyorum biraz daha açıkçası. Hani piyasada ne var, piyasada ne yok? Atıyorum işte bir market fiyatlaması nedir? Hani bizlerin gördüğü fiyatlamalar biraz daha gerçekçi.
Fiyatlamalar ne durumda?
Pazarda güzel. Pazarda güzel. Ya marketlere çok baz almıyorum ben ama yani normal pazarlarda güzel yani fiyatlar. Ekstra yüksek değil şu anda.
Siz ne kadar kira veriyorsunuz?
Ben mi? 25 bin lira.
Ne kadar geliriniz orta mı yoksa iyi mi?
Orta, normal.
Rahat rahat geçinebiliyor muyuz?
Yani şu anda çok şükür.
Kral gibi istediğin gibi geçinebiliyoruz.
Yok, kral değil yani.
Kral yani kişinin dediğim gibi yani kendisine bağlı açıkçası bu. Yani nasıl hissediyor, ne hissediyor, beklenti ne hayatta.
Ne hissedebilir 16 bin lira emekli maaşı alan 40 bin lira kira ödeyen abi?
Yani sizin duyduklarınızı çok fazla söylemeyi düşünmüyorum, haberiniz olsun.
Yok abi ne yok 16 bin lira alan elle vicdan Allah var ya, Allah var.
Ya anladım anladım, doğrudur. Ya tamam, yok şimdi siz çok şey yapmayın hani sizin söylediği yok yok sizin duymak istediklerinizi ben öyle çok şey söylemem yani.
Allah Azze ve Celle yemin ettim üstüne. Yok Allah'ı üstüne koydum. Duymak istediğim abi, ben duymak istediğim ne biliyor musun abi?
Yok
16 bin lira alan 20-40 bin lira kira ödüyorsa nasıl geçinir?
yok bak şimdi zaten 16 bin lira yani matematik var. Yani matematik olduğu için bu soruları çok fazla sormanıza da gerek yok.
Tamam asgari ücret 22 bin lira alan 60 bin lira kira ödeyen nasıl geçinebilir?
Edemez ki, giremez.
Bak internetten bak, şu an burada 60 bin lira kira var.
Giremez. Ya tamam da Bakırköy farklı bir semt, diğer farklı bir semt.
Tam nerede otursun abi? Hangi semte gitsin?
Bakın ne diyorum size. Yani her kişinin, her semtin olayı farklıdır.
Şu adama bak kardeşim ya.
Önce konuş ondan sonra da öt.
Ya
Yani bol bol.
Şimdi dinle, oğlum sen onu haksız görürsün de.
Saçma sapan konuş.
Şimdi burada sen beni öldürsen senin hoşuna gider mi? Adam ne diyor?
Ya ne alaka, niye herkes fikrini söylesin,
Ne alakası var?
yok abi.
Kanı kanla
herkes fikrini söylesin.
Fikrini söyle.
yıkanla olur mu ya?
Ya fikrini söyle, çek git.
Suyla yıkan.
Bunun hakaretine makaretine. Bu insanların suçu yok ki.
Bu insan bir muhabirdir.
Evet, aynen.
Bu insan insanlara soru soruyor. Kimseye kötülük yapmıyor.
Evet.
Ama muhabir de abi öyle olmaz.
Kimseyi kışkırt, kimseyi kışkırt. Nasıl olacak muhabir?
Niye mektup mu yazsın?
Sana soru soruyor ya.
Yani bu şey mi yani şimdi, laf mı?
Dağa çıkmak var mıydı abi?
Abi bu ne ya?
Şimdi dağa çıkıyor. Ben
Ya kardeşim
Bu
bunu ben kabul
dağa çıktın mı o zaman sana kar var mıydı yok muydu diye sorar.
nasıl bir, biz nasıl bir ülke olduk ya? Tuhaf bir ülkeyiz yani. Hayret bir şey ya.
Adam şimdi yaylasına çıkıyor.
Vallahi bak şu
Muhabiri suçlayamazsınız.
Eskiden gazeteci
Böyle bir hakkınız yok.
abinin haline bak ya. Tavuk yiye yiye tilkiye dönmüş hala konuşuyor ya.
Telefonu kafana vurma.
Ya fazla konuşuyor.
Yok yok abi sakin hayır.
Hakikaten. Ya böyle bir şey olur mu ya?
Tamam tamam.
Tamam abi, tamam.
Yok böyle olmaz.
Hadi hadi geç.
Güzelce konuş.
Yok abi, kaç yaşında adamsın abi, boş.
Adama ne bağırıyorsun çağırıyorsun ya? Adam görevini yapıyor, ne var? Çalışmasın mı? Her gelen birbirine düşürüyorsun, birbirine.
Muhabirdir bu. Gazete
Birbirine düşüren yok.
hayır.
Dur vururum sana.
Tamam abi, tamam abi.
Bak şimdi.
Ay kavga olmaz tamam abi teşekkür ederim.
Ama kardeşim doğru dürüst bir şey sorsun.
Tamam teşekkür ederim abi. Tamam abi. Gel sana soruyorum tamam.
Yalan bir soru. Hepsi bir milleti. Adam kötü mü öldürür?
Teşekkür ederim.
Adam gibi birbirini mi öldürsün? Ben de Kürdüm. Bak eski yayla çıkamadık millet.
Kim abi? Ya barış sürecini mi abi?
He barış süreci çok güzel bir şeydir.
Nasıl abi? Sen destekliyor musun barış süreci?
Evet destekliyorum. Olsun sevinirim. Bak adam çıkıyor cezaevinde. Niye çürüsün cezaevinde? Yazık günah değil mi?
Kim niye çürüsün abi?
Selahattin. Niye çıksın bu?
Selahattin demiyoruz abi. İmralı'yı soruyoruz.
O da çıksın. Herkes çıksın. Özgür olsun.
O da mı çıksın?
Ya Allah Allah biz birbirimizi mi öldürelim?
50 bin şehidimiz ne olacak?
Ya kardeşim bak rahmetli dedem 51'lerde kanı kana yıkamadı. Kanı suna yıkadı ya. Kim kimi öldürecek bugüne kadar ya? Ölümle gidilir mi? Ölümle su olur mu ya? Yazık günah ya. Öldürsün. Ya, her şey gülistanlık olur ya. Gün olur ya. Ah mesela ben yine sen orada gel orada gel. Herkes bir olsun ya.
Ya amaçları barış değilse, bu hükümeti çıkarıysa, ama ya amaçları barış değilse, daha önce de barış sağlandı.
Barış olsun ya. İsrail niye Gazze'ye vuruyor?
Hendekler kazandı.
Niye bir şeysi yok? Eskiden biz vurabiliyor muyuz? Suçu bak şimdi bizim her şeyimiz var.
E sen niye vuramıyorsun İsrail'e?
Senin yetkin mi var? Senin yetkin mi var sen burası?
Nasıl yetkin? Var tabii yetkin.
Nerede var yetkin?
Senin garantörlük hakkın var senin.
Sen eskiden uçak yapabilir miydin?
Sen garantörlük hakkı ne demek biliyor musun?
Hayır, sen eskiden uçak yapabilir miydin?
Yok bir şey soruyorum.
Hayır, sen uçak yapabilir miydin?
Tabii ki yapıyordum.
Ya git ne yapardın? Nerede yapardın? Hani kimle yapardın?
Ha, Kayseri'de uçak fabrikası var abi.
Kaç tane Kimle var?
Ya yapmayın böyle cahil cahil konuşmayın ya.
Hayır, kimle?
Ya 1928'de ilk uçak fabrikası açıldı.
Rahmetli Ecevit vardı döneminde.
Terbiyesizlik yapmayın. Utanın ya biraz.
Bunlar nankör, nankör.
Cahillerle muhatap etmeyin. Böyle adamlara da mikrofon vermeyin.
Nankör köpekler.
Böyle adamlara mikrofon veriyorsunuz, reyting tavan yapıyor diye.
O konuşmaktan aciz.
Yanlış.
Onu ne
Olanları insanlar reddeder mi ya?
konuşmaktan aciz. O Atatürk'e ne bilecek, insanlığı bilecek.
Traktör fabrikası var. 100 yıldır orada duruyor. Tümosan Konya'da yapmıyoruz dedi. Bunların hepsi şey ya. Okumayan cahil, bilgisi olmayıp fikir veren adamlar, sinirimizi zıplatıyorsunuz bak gerçekten.
Bunlar tarihi bilmeyen adamlar. Tarihi bilmiyorlar.
Uzatmayın kardeşim ya.
Geliyorlar abi, röportajın arasına giriyor.
Tam duydun mu abi? Şahane dünya lideriz dediğini duydun mu? Ayrıl abi.
Teşekkür ederim abi.
Tarihi bilmiyor. Atatürk'ü nereden bilecek?
Hocam geçim, ekonomi ne durumda, alım gücü vatandaşı?
Vatandaşın alım gücü yok.
Neden yok efendim?
Yani ekonomiye gereken ilgiyi göstermiyorlar bence ve hep arka planda kalıyor. Sürekli gündem değişiyor. Farklı şeyler söyleniyor. Farklı şeylerle oyalanılıyor. Ve sürekli bir zam var. Herkes kafasına göre takılıyor. Biri 50 diyor, biri 100 diyor, biri 150 diyor. Her şey çok farklı, bambaşka. Bilmiyorum nasıl bir ticaret, nasıl bir denetim. Hiçbir fikrim yok ama çok zor.
Erken seçim şart mı?
Yani onu bilemiyorum. Eğer ki şartlar düzelecekse şart olsun. <laughs> Yani bilemiyorum ama tezinden düzelmesi lazım. Çünkü çok zor durumda herkes.
Bu hükümet düzeltebilir mi?
İstese düzeltir. Kendi elinde.
Neden düzeltemiyor?
<laughs> Kendi elinde.
Şu an niye istemiyor?
Vallahi Cumhurbaşkanımıza sesleniyorum ben, Recep Tayyip Erdoğan'a.
Oy verdiniz mi?
Kendisine.
Kalp yaptığınıza göre.
Yani hayır, onun için değil ama çünkü iki dudağın arasında. Yani Tayyip Bey isterse her şey olabilir. Onun istemesine bağlı. Recep Bey'in evet
Allah isterse her şey olur da.
onun ilgisine bağlı, inisiyatifine bağlı. Onun için
İstemeyle olmuyor. Ekonomi matematiktir.
doğru söylüyorsunuz ama Tayyip Bey devreye girdiği zaman her şeyin yoluna gireceğine inanıyorum. Biraz daha ilgilense, yani ilgisiz mi kalıyor acaba, anlayamıyor mu bilmiyorum ama şartlar kötü. Kendisi de görüyordur herhalde. Her şey kötü. Sadece bir kere market fiyatları çok korkunç, fahiş fiyatta ve her gün artıyor. Artık insanlar nereye ne şekilde yetecekler bilemiyorum. Emekli maaşları zaten olabildiğince en düşük, minimalin de altında, artık asgari bir düzey vardır, onun da altında. Ama dediğim gibi artık 2026 yılında umuyorum Yüksek fiyatlar olur ve insanlar rahat eder. Çünkü insanlar bu kadarcık paranın içinden 10 bin, 15 bin içinden kiralarını ödemeye çalışıyorlar, çocuklarını okutmaya çalışıyorlar, faturalarını ödemeye çalışıyorlar, yiyecek içecek almaya çalışıyorlar. Hiçbir lüks yok. İnsanlar sadece yeme içmeye odaklı ve insanlar geçim derdindeler. Yani şöyle bir gideyim de bir tatil yapayım, şöyle bir dinleneyim. İnsanın en doğal hakkı bu.
Bu hükümete hiç oy verdiniz mi?
Yani o bende kalsın tabii ki de ama yani ekonomiyi güçlendirebileceklerine inanıyorum Tayyip Bey'in. Sonuçta Cumhurbaşkanı.
Hala inanıyor muyuz? Neden yapamıyor?
Cumhurbaşkanı olduğu için inanıyorum. Onun hiçbir fikrim yok.
Cumhurbaşkanı olsa önemli değil.
Yani kendisine inanın görsem çok sormak istiyorum. Recep Bey neden bu durumdayız diye. Ama görmediğim için de bir şansım yok. Görmek isterim, sormak, konuşmak çok isterim.
İnşallah konuşursunuz.
Gerçekten inşallah konuşurum ve tez vakitte de çözüm bulunur. Bu da inşallah.
Önce neyi soracaksınız? Kadın ölümlerini mi? Çocuk işçi ölümlerini mi? Sığınmacıları mı? Ekonomiyi mi? Sağlığı mı? Adalet mi? Hangisini sormak istersiniz?
Bunlar zaten hepsi iç içe karmaşık ama ilk olarak ekonomiyi soracağım. Çünkü insanlar ekonomik düzeyde zayıfladıkları için akıl hastasına döndüler. Tedavi altında insanlar, mutsuzlar, mutsuzlar, depresif herkes. Ekonomi düzelirse emin olun ki sağlığı da insanların yerine gelecek. Şartlar düzeldikçe kendimiz de düzeleceğiz.
Kesinlikle.
Herkes için böyle. Ben isterim ki kendi adıma herkes mutlu olsun, herkes zengin olsun, eşit güzel şartlarda yaşasınlar. Çünkü bir tanecik ömrümüz var. Bu dünyaya da çile çekmeye gelmedik herhalde, değil mi? Sadece fatura ödemeye de gelmedik. Çocuk okutmaya da gelmedik. Biraz da zevk yapmaya geldik. Yani istemeden geldik, istemeden gideceğiz. Umarım güzel şartlarda bu hayatı tamamlarız. Recep Bey'e sesleniyorum. Sayın Cumhurbaşkanımız, her şey sizin elinizde. Siz isterseniz her şey güzel olur.
Teşekkür ederim, çok sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum.
Gönderiyor. Bahçeli İmralı'ya heyet gönderiyor.
Aa, geç kaldılar o.
Geç mi kaldı abi?
Geç kaldılar tabii.
Yakışıyor mu abi?
Ya yakışmaz olur mu ya?
Türk milliyetçiliğine yakışıyor mu bu?
Zaten millet dediğinde oldu da çıkarın neyse o. Şimdiye kadar yok edenlere neler yapmadılar, şimdi buyur. Nasıl? La küfür edeceğim, beni küfür ettirme Allah'ını seversen. Şimdi beni içeri attırma Allah ben şimdi.
Nasıl düzeleceğiz abi peki? Çare ne?
Ulan neyi düzelecek? Ulan boğazıma gitmeden düzelir mi?
Bilanço belli.
Çıkarı nasıl oluyorsa öyle konuşuyorlar.
Halkı düşünen yok mu abi peki?
Hangi halk? Halk var mı ki? Yoksa bir halk olsa seçimlere bu kadar oy alır mı bunlar? He? Eskiden gazete, her bakkala gazete olurdu. Şimdi bir tane gazete var mı bakkallara?
Neden yok abi?
E olmaz, kaldırıyorlar.
Okumasınlar.
Millet uyanmasın, millet ayılmasın, cahil kalsın. Okulları görmüyor musun? Ya Atatürk'ün ölümüne 9'u 5 geçe adamlar neler etti görmediniz mi arkadaş ya? Hani halk? Koyun halk. Ne ya buraya bir bak halka da Allah'ı seversen ya. Ya bırak Allah'ı seversen ya.
Ne var vatandaşın gerçek gündeminde efendim?
Abi ekonomik savaş veriyoruz. Bizim TL'mizin değeri yok. 200 TL olmuş 20 TL. Yani yanlış anlamayın. Tasvip etmiyorum. İllegal yapmadan olmuyor. Yani herkesi aldık. Suriye, Afgan, bilmem Türkmenistan, Özbekistan. Bizim Türk'ten, Türk'ü Türk'ten başka dost. Şu misafirler bir defolup gitsin. Bayramda gidiyorsa şimdi benim askerim, TC askerim, erkeğim Suriye'de görev yaparken o bilmem Suriyeliler burada nargile içiyor. Değil mi? Bunlar yüzünden geçinemiyoruz. Çünkü oy kullanmaya da mı? Bu az önce bağıran beyefendi, beyefendi diyorum saygıdan. Makarna yiye yiye hamur beyni olmuş. Köfte yapacak ya. Köfte yaparken ekmeği koyuyor, karbonhidrat alıyor, anladın mı? Ekmeği basıyor, karbonhidrat ala ala hamur beyni olmuş. Çalışmıyor. Her zaman suçlu bağırır abi. O yüzden bize örnek olması gereken şu an bağırıyor çünkü suçlu. O da biliyor dünyanın, o da geçinemiyor bakma. Aç, anladın mı? Açtan böyle kafa gitti.
Şart mı erken seçim?
Abi seçim meçim ben hiçbir şey demiyorum. Ben oy da kullanmıyorum. Oy kullananları da sevmiyorum. Ülkenin hali bitik durumda. 3-4 sene sonra iç savaş çıkacak. Göreceğiz ya. Göreceğiz. Şu misafirler bir gitsin mi önce? Geçinemiyoruz. Asgari ücret kaç para? 28 miydi?
22 bin lira.
Giriş eksi bir kod kirası 40 bin TL. Biz ne yapacağız abi? Çalacağız. Ne bileyim hırsızlık yapacağız. Adam çarpacağız. Bir şeyler yapacağız yani. İllegal olmadan geçinemiyorsun. Yani ben eşim 60 alıyor. Ben 40 alıyorum. Geçinemiyorum. İki tane çocuk geçinemiyorum.
Vatandaşın alım gücü ne durumda?
Abi vatandaşın alım gücü bir şey ya bu. Ya almış asgari ücret 20 bin lira kuru maaş ya. Ya asgari ücret 20 bin lira. Adam 50 bin lira kiraya oturuyor, ondan sonra geçinemiyorum diyor ya. Ya olay bu abi yani. Ya TL yok da 100 dolar olmuş 5 bin lira ya. Ya neyi savunuyoruz biz abi ya? Ben Türk olarak niye ben dolar alıyorum abi? Ben Türk vatandaşı olarak niye bana dolar alıyorum? Bana bunu biri izah etsin birisi. Mantıklı bir insan izah etsin. Ben niye dolar alıyorum abi? Bana birisi izah etsin bunu. Ben Türk olarak bizim 200 liramız 200 liramız 20 lira oldu abi. Yani olay bu abi yani.